Arkadaşlar burası Çermik Köyü'nün şelalesi. Biz Şivraz diyoruz. Literatürde şelale. Suyun da mesafesi 37 metre. Altında büyük göl var. Suyun derinliği insanın boyunu aşıyor. Aynı zamanda alabalık var. Bu bölgede yabani meyveler var. Çilek, kavun, gernoşa, kuşburnu, kara kuşburnu, gelin tırnağı, daha ismini hatırlayamadığım bir sürü yabani meyve var. Yabani hayvanlar var. Ayı, domuz, ne derseniz bu bölgede var. Biraz tehlikeli. Yani biz şu anda belki başımıza gelebilir.
Av keçileri falan da var abi.
Ya, av keçileri var, yabani keçiler buralarda. Tam turistik cennet diyor burası. Herkese tavsiye ediyorum. Gelsinler buraları görsünler. Hani artık köyümüz insanlar da yanımızda. Eski muhtar var burada. Burada ne yetişiyor? Ne var burada?
Burada ne ararsan bulursun sevgili enişte. Zaten isimlerini sen saydın. Benim saymama gerek yok. Şu anda tam mevsimi. Ha, örnekleri burada bak.
İşte bak
Örnekleri burada.
avun topladım. Bunları İstanbul'a çocuklarıma götürüyorum.
Evet, aynen.
Bunlar avun.
Aradığın her meyveyi bulabilirsin.
Buradan bizi izleyen, dinleyen herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Gelsinler buraları görsünler.
Ha, biraz da sen çek. Hem oğlum tarafa gelsin otursun.
Tamam.